Ambalajsız olarak satışa sunulan baharatların satış yerlerine yeni hijyen kuralları getiriliyor. Dökme baharat, pazar, kasap ve manav gibi yerlerde satışa sunulamayacak.
Cam kavanozlar içerisinde satışı serbesttir şu an için. Açıkta, ağzı açık olarak satılan ve güneş ışığı alabilecek derecede satılan baharatların satış şekli yasaklanmıştır. Satışı demeyelim, satış şekli yasaklanmıştır. Ondan ötürü bakanlığa teşekkür ediyoruz.
Tüm Aktar ve Baharatçılar Derneği üyesi Mehmet Bıçak, tebliğ kırmızı pul biberdeki tuz ve yağın azaltılacağını belirtti.
Açıkta ambalajsız satılan baharatların artık bir kuralı var. Halkımıza da şunu söyleyebiliriz. Artık bugünden sonra, bu dönemden sonra kullanmış olduğumuz baharatlar daha saf, daha temiz ve daha leziz olacaktır. Milletimiz baharatları gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edebilir.
Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Teknikeri Bıçak, tebliğe esnafın da kısa sürede uyum sağlayacağını ifade etti.
Türkiye baharat noktasında birçok ülkeden öne geçmiştir. Ve diğer Tarım Bakanlığı, diğer ülkelerin üretici firmalarına da bu sistem örnek olacaktır.